Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Crazy Craft oynuyoruz arkadaşlar. Hem Minecraft'ın hem de Crazy Craft'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, direkt şöyle ormanlık değişik bir alanda başladık. Hemen şöyle e, ağaçları kırarak başladım. Bu arada benim e, oyun ayarlarım şu an pek hazır değil. E, yani ayarlarını ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok arkadaşlar. Ayarlarımı o yüzden chunkları falan bi- birazcık kısık yaptım. Kısık olmasına göre de Crazy Craft çok büyük bir mod paketi olduğu için arkadaşlar bu mod paketi oyunu bayağı kastırıyor, o yüzden ayarları bir tık düşük yaptım. Aynen şuradan şöyle yapalım. Buradaki de harekette olduğu için belki kastırabilir yine. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan bir tane kazma yapalım. Ya, balta yapalım pardon. Bu arada modların çoğunu pek bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ee, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben Crazy Craft sonradan birkaç tane daha mod indirdim. Hatta sonradan bayağı mod indirdim. O yüzden sizin seride bilmediğiniz modlar da olabilir. Şuradan şunu şuraya koyayım abi. Şuradan bir tane de balta yapalım. Aynen şuradan aşağı gidelim. Bu arada arkadaşlar evi Game Mode'da mı yapayım, Game Mode sıfırda mı yapayım, onu da yazarsanız sevinirim yorumlarda. Pac-Man'lerle falan uğraşmamak için Game Mode yapabilirim, bilmiyorum onu tam. O yüzden size soruyorum. Wooden pickaxe aldım. Bu arada text pack de kullanıyorum arkadaşlar. Eğer sizi rahatsız ediyorsa kaldırabilirim. Bunlar marble mı abi? Aynen. Raw marble mı abi? Çiğ marble. Pişirilmemiş mi? Pişirebiliyor muyuz bunu acaba? Raw marble. Bilmiyorum. Bu chisel'dan geliyor abi dekorasyon için. Bu zaten çok çıkan bir şey olduğu için bunu almaya gerek yok bence. Boşuna envanterde kalabalık yapmasın. Şöyle koyalım bunu. on beş tane topladık. Şunlarla direkt bir tane kazma yapayım. Şöyle kazmayla baltamızı yapalım. Tamamdır. Ee, bir dakika şuradaki alayım ben bir abi. Kaç tane var? dokuz tane. Bir tane fırın yapabiliriz. Fırınımızı da yapalım. Yemek sıkıntısı çekmeyelim. Gökyüzünden kitap düştü lan.
Ne oluyor lan? He?
Witchcraft yazıyor abi. Witchcraft ne? Büyücülerle ilgili mod varmış abi. Witcher. Witcher. Büyücülük işlerine girebiliriz o zaman abi. Büyücülük falan varsa oyunda. Büyücülük işlerine girebiliriz. Şey var abi, süper kahraman modu bu arada e, üç nokta sıfırdaki gibi değil, Crazy Craft üç nokta sıfırdaki modun böyle güncellenmiş hali galiba. Burada da böyle puan falan biriktiriyoruz arkadaşlar. Yine abi oyuna böyle arada bir drop giriyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Şuradan abi ağaç ağaç kırılabiliriz aslında birazcık daha. Şurada bir şey var abi. Bu arada bu animasyonları falan böyle. Oha bir şey çıktı lan. Oha yeni kazma bulduk bir tane direkt. Şurada bir şey var abi. Yaratık. Aa bir şey var. Aa koyun var. Bu koyunlardan item çıkıyordu galiba, emerald falan. Onu kırmam lazım. Abi karıncaları öldürünce içinden bir şey çıkıyor. Karınca. Aa bir şey çıktı. Trophy miydi o? Heykel çıktı. Bunlardan böyle item kasabiliriz aslında karınca öldürerek. Arkadaşlar ben bunun serisini bir kere daha çektim hatta. Bir kere de bayağı bir çektim. Hatta bir tanesini de se- e, e, eski kanalımda yaptım. Sadece bir tane emerald verdi. Tamam iyi güzel. Emerald da iyidir. Hatta bir tanesini arkadaşlar yayınladım eski kanalımda. O yüzden bazı konular hakkında bilgim var. Yani şu karıncalardan çıkan itemlar falan biliyorum onları. Abi oyun harbiden baya baya kasıyor ya.
Ben bunun ayarlarını nasıl yapmam gerektiğini bilmiyorum arkadaşlar. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl ayarlar yapayım falan. Animasyonları falan kapattım arkadaşlar. Bazılarını falan kapattım. Harita falan yüklenirken kasıyor arkadaşlar bazen. Ve haritada yeni yerler açılırken falan bayağı kasıyor. Şuradan şey aldık abi, tamam güzel. Şuradan abi Lucky Block vardı burada, Lucky Block'u alalım. Aynen abi. Aa, babanın annesi geldi. Babanın annesi bana vuruyor. Babanın annesinden nefret ediyoruz arkadaşlar. Babanın annesi kaldı burada. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, şunları alayım ben, gideceğim sonra abi. Babanın annesi kalsın orada abi. Bizim bir yere gitmemiz lazım çünkü burası. Abi ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Avatar modundan giren abi şey mesela bu C ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ne yazıyor bir dakika. Aynen Pern. Nasıl okundu bilmiyorum ki. Acıkınca falan bunları yiyebiliyoruz da. M C H L Doom Enity diye bir şey var. Ne yaptım ben abi? Bir şey mi geldi envanterime? Yo. Başarım aldım ama. Abi yine şurada bir şeyler var. Yo şey işte avatar modundan gelen şeyler. Böyle büyük gerçek güzel bir yer bulamadım ya. Hepsi böyle şey ada. Bunlar kalsın abi envanterine, bunları yakarız. Yemek de toplamamız lazım, böyle yiyecek bir şey bulursak da onları kaçırmamamız lazım. Hiç yaratıklı inek falan görmeyecektim, inek çıktı abi. Tamam güzel. Tamam abi. Lootbag çıktı. Lootbag çıktı. Lootbag'den güzel bir şey item'ı çıkartırsa güzel olur. Arkadaşlar animasyonları falan kapattım. Bir ilk bölümlük böyle birazcık böyle kötü görünebilir oyun. Onu ikinci bölümde falan açacağım abi. Şimdilik böyle birazcık oynamamız gerekiyor çünkü orada bir şey var abi, bir dakika. Tam şurada. Tam şu karşımızda böyle kırmızı bir şey var. Köylü mü abi onlar? Köylü resmi var sanki. Köylü resmi gibi bir şey var abi. Şurada mesela karşımda direkt şurada şey var diye gösteriyordu. Yok tamam. Creeper falan varmış abi. Aşağıda mağara falan var, orada büyük ihtimalle onlar da. Abi şunu bir açayım. Bir tane daha kazma çıktı. Tamam abi tamam, kazma zengin olduk bayağı. Ev yapmalık da güzel bir yer bulursak güzel olur aslında. Ama şu anki save'imiz ne kadar güzel onu bilmiyorum. Ne kadar güvenli, ne kadar güzel bir seed onu da bilmiyorum. Orada bir şey var abi. Neresi burası? Dağlık bir yere çökmüşler. Bir avatar modundan gelen şeylerden bir tanesi bu galiba. Şu daha güzel bak. Şu daha, bu daha çökülür. Hem yanımızda avatar şey falan da var. Güzel. Bu daha çökebiliriz arkadaşlar. Bu daha güzel bir ev yapılabilir. Zaten dağlık bir yere ev yapmam lazım benim. Şöyle şunu şuraya, şuradan bir tane alayım. Şurada Golden Apple kovlar var, onları alacağım abi. Golden Apple kovlar candır abi. Aa köy var burada. O benden ne ayarı ne çıktı abi, yine zümrüt mü çıktı? Emerald kılıç çıktı. Emerald kılıç çıktı abi. Yoksa şimdi çıksın pekmenler mekmenler karşıma. Ya da çıkmayabilir aslında yani, çıkması illa gerekmiyor. Abi ben bunların falan niye tek atamıyorum ya? Abi şimdi bir dakika şuraya e, burayı kaydedeyim ben, ev yapmalık arazi diye. Nasıl kaydediyoruz? Neyle kaydediyoruz abi, bir dakika. Şurayı kaydedeyim be abi ben. Ev alanı. Bura bir kayıtlı dursun abi, tamam güzel. Bu arada bu steel kazma mı daha iyi yoksa bu e, Tiger A kaplan gözü kazma mı daha güzel? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Şuradan böyle sanki Oo, Titan var. Titanlar falan diyor abi, sıkıntı, Titan severiz ama bu Titanları sevmiyoruz biz, böyle D C'deki Titanları seviyorum ben abi. Bu arada ilk yapmak istediğim ka- karakter Nightwing arkadaşlar. Zaten benim YouTube'daki profil fotoğrafım da şey Nightwing, biliyorsunuzdur. Kovovic. Ama ben bunu vuruyorum, bu canlı falan yeniliyor galiba. Ne çıktı içinden, güzel bir şey mi çıktı? Çıkmamış abi. Neyse tamam. İksir mi abi bu ne? Yok abi tamam. Şuraya geldik abi tamam. Buradan bir tane şöyle bir chest yapalım. Bu chest'i alalım abi. Chest'i şuraya koyalım. Sonra envanterimizdeki her şeyi bu chest'e boşaltalım abi. Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının devamı gelsin mi? Onu da yorumlara yazın. Yoksa böyle farklı oyunlardan bir devam edelim. Ee, benlik bir sıkıntı yok yani. Ben iki türlü de çok eğleniyorum video çekerken. Şuradaki koyunları da alalım abi. Bu arada Minecraft'ta arkadaşlar bizim aklımızda başlamak üzere olduğumuz iki tane seri var. Bir tanesi inşallah kısa bir süre içinde başlayacak. İkincisi de böyle şu an böyle bir şüpheli bir durumda ama başlamayı planladığımız bir tane seri var. İkisi de böyle kalabalık olacak. Birisi normal bir survival serisi olacak. Ekipçe böyle. Diğeri de modlu olacağını düşündüğüm bir seri olacak. İkisine de yakın bir zamanda başlamayı düşünüyorum. İnşallah güzel olur ve beğenirsiniz siz de. Şuradan tahtaları alalım abicim. Ben böyle ilk bölümlerde hiçbir zaman böyle adam gibi mob göremiyorum ya. Gördüklerime de böyle bulaşamıyorum. Ee, zız yapalım. Bir de game rule çekesim var. Ge- game rule çekelim arkadaşlar. Game rule çekeyim ben abi bir dakika. Game rule keep inventory true. Game rule çektik abi. Titan'a falan da alabiliriz artık diye düşünüyorum. Burası niye böyle abi? Böyle taşlıklar, abi bir şey buldum. Ağacın içinden geçmiş ha. Bura ne abi? Mezarlık gibi bir yer var burada. Kürek bulduk. Kürek işimize yarar abi. Güzel tamam. Raise kırk mı? Raise. Raise kırk diye bir şey bulduk. Raise. Abi ben nasıl bu kadar hızlı kırabiliyorum onu da anlamadım ki. Buradaki dağlar falan araziye yerleşmek istiyordum da. Oha! Nasıl bir spider lan bu?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Bu kalemun gibi spider var. Arkadaşlar gördünüz mü? Görünmez örümcek var. Aa, çok garip lan. Bak burada canı falan göremiyorum bu arada. Hiç vuramıyor da olabilirim buna. Öldürdüm. Çok garip arkadaşlar. Çok çok garip. Bu ormanın ara- arazi bayağı değişikmiş bu arada ya. Baksana böyle taşta. Enderman var abi, Enderman. P'ye bas diyor bana. Aa, garip garip görevler var bak. Ne diyor? Overworld. E, diğer T Enderman kafası. Ha, değişik değişik görevlerimiz varmış. Bu görevleri yapacakmışız arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada biz az önce de uyuduk, sabah olmadı sanki. Köye bakacağım böyle işimize yarayacak bir şeyler var mı diye. Bu arada yarayacak bir şey yok abi. Mesela bu köyün demircisi yok mu abi? Köyün golemi de yok. Zaten o golem galiba bir on dörtte geldi. Her köyde golem çıkma olayı da. Bu arada köylerde golem falan olmasını bekliyorum. Şey vardı ya köylerde. Ee, gardiyanlar vardı. O bu köyde yok galiba. Böyle kalesi olan köylerde oluyordu. Böyle etrafına surlar falan oluyordu bazı köylerin. Bu arada bizim bu seride şey yapmamız lazım arkadaşlar. Ee, neydi abi adı? Spawner falan bulup şey yapmamız lazım arkadaşlar. Ee, ne denir abi ona? Adını unuttum.
E, spawner falan yapmamız lazım işte arkadaşlar puan kasmak için. Bazı köylerde şey vardı ya oralarında. Huni var, huni değil, pardon. Kazan vardı, kazanların altında sandık falan oluyordu da üç nokta sıfırda olabilir sadece. Ee, bir şey buldum abi. Bunlar ne abi bunlar? Ha, Enderium kristal abi. Bu Enderiumlar ben baktığımda şeydi abi. Bu Enderiumlardan bir şey çıkmıyordu. Yani ben bulamamıştım en azından çıkartmayı. Golden Apple Cove çıktı bayağı iyi. Avatar modunu merak ediyorum bayağı ya. E, avatar olmak isterim böyle elimizden hava falan çıkarsak falan mükemmel olmaz mı? Bu arada ben böyle mod paketini ne çeksem diye düşünürken arkadaşlar şey buldum. Çok fazla karşıma çıktı. Böyle animelerle ilgili çok fazla mod paketi var. Animelerle ilgili mod paketine falan başlayabiliriz de ben animeleri pek bilmiyorum. Böyle Naruto ile ilgili falan başlarsam da Buğra ile falan çekeceğim. Buğra Naruto falan olduğu için Fatih falan da gelebilir. Fatih de çünkü animelerden falan anlıyor. Ben hiç anime izlemediğim için bilmiyorum. Yani izlemedim dediğim Pokemon falan izledim böyle küçükken. Naruto'yu falan hiç izlemedim yani, bilmiyorum çok fazla. Fatih'in de kanalını arkadaşlar eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. O da böyle Pixel Mon serisine başladı. Zümrüt için bir tane aslında on beş tane tavuk öldürülür mü öldürülür. Tavuk düşmanlığı başlasın arkadaşlar. Bir şey yok abi burada ya. Zaten evde spawn point'imiz var. Birazcık etrafa bakabiliriz o yüzden. Nereye gitmemişim? Şu tarafa doğru gidebiliriz. Bu tarafa doğru gitmemişim. Burası deniz zaten abi. Su var burada full. Burada abi köylü var abi. Sanki köylü kırmızı ama. Bakın tam karşıma çıkması lazım şu anda. Tam bak burada. Tam şu an altımda falan. Kıracağım abi. Tam altımda şu anda bak. Harbiden. Cadı varmış lan altımda. Ben köylü, şey, köylü sandım da. Ben de altta mahzen falan bulacağız sanıyordum da. Aa, cadının eli çıktı. Cadının elini aldık. Şunları toplayalım hazır gelmişken. Bu arada şu altarın nasıl çalıştığını bana yazarsan sevinirim. Burada altar var bildiğim kadarıyla. Altar şey abi böyle e, vampir ya da böyle Chucky falan var oyunda. Onları yapmamıza yarıyor. Zaten bilen var, vardır illaki. Yani Crazy Craft oynamışı nasıl çalıştığını bilen vardır illaki. Ben bilmiyorum abi şu altarın nasıl çalıştığını. Geçen sene falan çekmiştim abi ben bu Crazy Craft dört nokta sıfırı. Eski kanalıma çekmiştim. O videolar silindi, şu anda yok. Orada ben altarı çalıştıramamıştım nasıl çalıştığını çünkü çözememiştim. Yani normal puanla falan alamıyorsun, sana bir şey falan lazım diyor. Anlamamıştım ben o zaman. Şimdi inşallah altarı kullanabilirsek altarla da karakter yapmayı planlıyorum. Altarla ilk olarak kurt adam yapacağım. Kurt adam fan olarak. Böyle alfa bir kurt adam ola- olabilirsek güzel olur. Belki acaba öyle bir şey var mı? Böyle alfa falan olabil- olabiliyor muyuz? Omega falan olarak başlayıp böyle alfa olmak. Aa, şapkası var. Benim bunu kesinlikle öldürmem lazım. Canları bayağı az bu arada, ben onları kesmeye gidiyorum. Ona lan. İki tane mağara var bir de. Bana oradan nasıl sokabilirsin yani? Nasıl? Nerede öldüm ben abi? Şurada. Burası değil ki abi. Şura, şurada. Az önce buradaydı arılar. Yok oldular hemen. Neyse tamam, şunları sileyim ben mor olanı. Mavi yere giderim. Ben bu şapkalardan istiyordum. Bu şapkalar H'ye basarak aldıklarımız şapkalar galiba. Babası geldi. Hepsinde var abi aynı şapkadan ama.
Veletlerin canı çok fazla ya. Abi uğraşmıyorum lan, bana ne? Bir dakika, E'ye basayım, şuraya fırın koyayım da. Fırın nerede abi? Nerede fırın? Nerede fırın? Şunu al abi. Ne yaptım lan ben? Bunu at, fırını al diyecektim, tamam. C T L basmak olmuyormuş abi. Bu samanlar ne işe yarayabilir ki? Samanlar bir işe yaramıyor. Ne işe yarıyor abi bunlar? Çanta yapıyorsun da buğday. Buğday bir işe yarıyor mu? Waffle diye bir şey var abi. Waffle yapabiliyoruz. Pet yapabiliyoruz bir tane. Çanta var. Böyle bir değişik bir şey yapamıyor muyuz abi? Yapamıyormuşuz. Tamam. Ekmek yapacağız abi o zaman bunların hepsine. Hepsini. Ekmek abi. Ekmek abi. Ekmek abi. altmış tane ekmeğimiz var. Bundan sonra açlık sıkıntısı diye bir şey çekmiyoruz abi. Madenler ısınsın abi. Bir tane daha şey yapalım biz. Ee, sandık yapalım. Şunları kaldır abi buradan. Anladım abi. Şunları koy abi. Çok fazla abi dediğimi biliyorum. Kusura bakmayın abi. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Valorant videosu çekeceğim bu arada. Herhalde ben bu videoyu elini tekrar çekiyorum ve ellinci kez aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar Valorant videosu çekeceğim. Aim'im şu an bir tık kötü olduğu için çekmiyorum sizi kör etmemek için de. Şurada My Shift var. Mor mor şeyler var abi burada. Garip garip şeyler. Bunların hepsini toplayacağız abi ikinci, üçüncü bölümde. İkinci, üçüncü... Bu arada çarşamba günü video gelmemesinin sebebi şu arkadaşlar. Bilgisayar o gün e, çok yoğundum işte. Yoğun olduğum için de e, yoğun olduğum için de arkadaşlar video çekemedim. Video çekmeyi bırakın, bilgisayarın başına bile oturamadım. O yüzden başlayacağım böyle işe ya. Sil şunların hepsini.
Amına koyacağım ya.
Arkadaşlar bak bu, bu sorunun nedenini bana yazarsanız sevinirim. Oyun akışkan bir şekilde giderken abi arada böyle o birden drop giriyor ve drop yüzünden e, oynayamıyoruz oyunu. Ben videoyu da bitireceğim burada. İlk bölüm böyle sıkıcı olur her zaman. Her seride böyle olur. O yüzden abi her şey böyle ikinci ve üçüncü bölüme atalım. İkinci üçüncü bölümde bakalım ne yapacağız. Daha çok istiyorsanız tabii ki aşağıdan yorumlar yazarsanız sevinirim. Sizin ilginize göre devam eden bir seri olacak arkadaşlar. Çoğu kişi Mak'ın, ya birkaç kişi Mak'ın ikinci bölümü gelsin demiş. İkinci bölümde belki çekebiliriz arkadaşlar. Emin değilim şu anda, bir şey kesin bir şey yok. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay o zaman.
Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz.